Bugüz T V ekranlarından iyi günler sevgili seyirciler, haber bülteni ile karşınızdayız. Diyarbakır'da dokuz günlük bayram tatilinde yaklaşık elli ton tescilli ciğer kebabı tüketildi.
Ramazan bayramında e, Diyarbakır denince akla e, yerli yabancı turistlerin e, muhakkak vazgeçilmez tadımız olan coğrafi tescil işaret belgesi almış olduğumuz ciğerimiz gelir. E, ciğerimiz de geçen yıl olduğu gibi bu yılda
Elazığ'da bir evin bodrum katında bulunan ve yaklaşık yüz yıllık olduğu tahmin edilen tezgahta yerini alan makine, nostaljik görüntüsü dikkat çekiyor. Esnaf Hasan Tuzcu, makinenin hala sağlıklı bir şekilde çalıştığını ve müşterilerin bu özel deneyimi yaşamak için kahve almaya geldiğini belirtti. Çorum'da çırak olarak başladığı mesleğini yarım asırdan fazla süredir sürdüren bakır ustası, çekiçle dövdüğü bakırlardan çeşitli ürünler yapıyor. Mesleğini yaşatmaya çalışan usta, yaptığı ürünlerin elli yıl ömrünün olduğunu söyledi.
Komşum beni getirdi, çırak olarak verdi. Öyle devam edeyim diye altmış sekizde. Yaprak halinde önce kesiyor. Ondan sonra da işlemine başlıyor. Tabanı ayrıdır, teli ayrıdır, e, yanı ayrıdır.
Ve bu haber ile birlikte haber bültenini noktalamış olduk sevgili seyirciler, yarın yine aynı saatte bu ekranda birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette yüz elli. Sepette yüz elli koduyla Little Caesar, Pidem ve daha birçok restorandan favori yemeğini yüz elli T L indirimle hemen söyle.
Yemek sepetiyle hemen keyfin yerine gelsin.
Arkadaşlar, başka notu olan yoksa yavaştan bitirebiliriz.
Meltem, bir de rapora bakmamız lazım.
İnternet... E, ses...
Dondu galiba.
Ülkersiz bir anım düşünülemez ki.
Meltem Hanım.
Bebek bezi alırken emiciliğine, sızdırmazlığına bakan var, doğal içeriğine bakan var. Bana bakan var, merhaba. Sonra fiyatına bakan var. Ben iyi bakınca bakılan her şeyi Baby Turco doğadan bebek bezinde gördüm. Gördün mü, gördün mü? Zeytinyağlı pamuğunu gördün mü? Baby Turco'yu gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Bebeğine iyi bakanı gördün mü? Baby Turco'yu gördün mü?
Kolay oldu mu onu bulmak? Seni senin kadar tanıyan birini bulmak. Seni senden çok düşünen birini. Seni sadece sen olduğun için seven birini bulmak. Bir ömür aşkla bakacağın, bir ömür kalbinde taşıyacağın birini bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D. D Diamond. Kıymetini bilenlere.
Diamond.
Otobüs yolculuğunda emniyet kemeri şoför kadar yolcular için de yasal bir zorunluluktur. Otobüs kazalarının çoğu yoldan çıkma veya devrilme şeklinde meydana gelmektedir. Meydana gelen bu kazalarda yolcuların emniyet kemeri takmaması araç içerisinde savrulmalarına, araçtan dışarıya fırlamalarına ya da araçla zemin arasında sıkışmalarına sebep olmaktadır. Unutmayın, emniyet kemeri kullanımı can kayıplarını yüzde kırk beş, ağır yaralanmaları ise yüzde altmış oranında azaltmaktadır. Seyahatiniz sırasında bilmeniz gereken güvenlik bilgileri koltuk arkasında bulunan güvenli seyahat kartlarında bulunmaktadır. Otobüs hareket etmeden önce emniyet kemerinizi gösterilen şekilde ayarlayın ve seyahatiniz süresince takılı olduğundan emin olun.